Herkese merhaba, ben Şenol. Ship Graveyard Simulator 2'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Karıştırılabilir. Abi bir gemi kaç saat sürer? Ve roadmap'ine baktım. Geçen Steam'de açıkladılar yol haritası. Daha büyük gemi de gelecekmiş. Yok daha büyük. Daha ne kadar büyük gelebilir? Abi şuradaydı ucu, dev gibi yukarı çıkıyordu hatırlarsanız. Orası yani şuralarda falandı. Neyse sonuç olarak. Çekiç sondan bir önceki. Bir tane daha var. Jet de aynı şekilde sondan bir önceki. Bunu o kadar sallamadık Allah için. Çok bir yerde kullanılmıyor. Aynı şekilde el zavazingosu da. Ama ya bu sonucular 3600 3600 istiyor. Onu geçtim, bir de yaparken bir ton malzeme istiyor. Baya iş ya. Baya baya iş. Maşallah yani adamın iliğini kurutuyor abi. Şuraya çıkabiliyor muyum lan? Olmadı. Neyse olsa şaşardım zaten. Buraya. Hop. Buraya kadar geldim. Kuleyi falan hallettik. Buradaki her şeyi hallettik. Kala kala şunlar kaldı. <clears throat> Burayı bir temizleyip aşağıdakileri de kaldırdıktan sonra dipten doğru şettireceğim. Sonunda bitiyor. Allah'ım. Allah'ım bitiyor mu? Bunlar iş yapacak inşallah. Paralar edecek. Tepeyi bir yıktım, buralara kadar düştü. Her yere düştü abi. Yani maşallah. Buradan ha, oluyor mu? İnce oluyor. Dur bakayım. Evet, oyunun sesini de kısmışım galiba. Her zaman çalıştığım için bir yerden sonra kafa şişirebiliyor bunlar. Neyse şu tepesini bir temizleyeyim de şunu ilk başta. Kardeşim gemileri böyle yapsınlar ya. Yalnız şu havada kalanlar nedir abi? Şimdi fark ettim. Ne onlar? Hayırlısı. Vallahi hayırlısı. Şuraları hazır açmışız. Aha. Buyur. Kullanılmıyor kullanılmıyor dediğimiz şey. Ya ama yani zaten dediğim gibi az kullanılıyor abi. Zaman tasarrufu babına şuna bakarsan yani öbürlerine yatırım yapmak çok daha mantıklı. Öbürlerinden deli gibi kar ediyoruz çünkü zamandan. Hayret, buna kesme şeyi niye koyarlar ki ya? Ay bir de bu tehlikeli madde olan Zavazingo değil mi? En azından andırıyor tehlikeli madde, ne bileyim. Gerçekten tehlikeli bir şeyler var mı içinde bilmiyorum. Veyahut da hepsinde tehlikeli bir şeyler vardır. Her şey mümkün yani.
Bu buradan çıkar bence ya. Kaç tane? Yani ondan keseceğiz. Bunda, oy, bunu da bunda keseceğiz. Ya ortadakileri dedim ilk başta bir keseyim. Onlar bir yerden yukarı doğru gitsin. O arada diğer tarafları açayım. Yani genel olarak köprüyü ve bir sıra yana açtım da mesela şurası biraz ekstra. Buranın çok ekstrası yok. Rahatlıkla hallederiz. Siftahımızı bir şununla yapalım da. Vallahi aklımda şey vardı. Hepsini full yapayım falan da bilmiyorum ya. Yani çekiç şey hepsini full yaparım falan gibi bir şeyler vardı aklımda. Şimdi başka oyunlar da var. Yeterince vakit harcadım mı diye düşünmüyor değilim yani. Belli olmaz. Al kardeşim. Al bunu buradan. Al bunu buradan. Bala bala yapma bala bala. Al bunu. Ana. Sürekli peşte de bu arada adam ediyorlar. Ama hala mesela yerde malzeme alırken yani biraz da bir tık daha iyi de öyle hala tam olmadı. Sürekli onu düzeltiyor. Ben buradan kulaklarını çınlatıyorum. Tek ben değil haliyle herkes çınlatıyor. Bak mesela şurada bile sıkıntı var, görüyor musunuz? Yan tarafa doğru tutman gerekiyor. Normalde tutulması gereken yere tutmuyorum ki. Vallahi. Ferah ferah. Normal tutulması gereken yere tutmuyorum şu anda ben bak. Nereye tutuyorum? Bak neresi açıldı lan? Ne alakası var? Bunda öyle mi? Bak bunda öyle yok. Ya onda olup bunda nasıl olmaz? O da çok ilginç ya. Hani beklersin ki onda sıkıntı varsa bunda da olsun değil mi? Yok, sadece bir tanesinde var. Tahmin ediyorum birini düzeltmişler, öbürünü kimse söylememiş. Millet oradan gelirken, pardon buradan gelirken arızaya sinirlenip yazmıştır. Şu makinenin işte şu köşesi falan. Adamlar da gidip bunu yapınca aa tamam yaptık deyip diğerlerini test etmeden. Mesela bu. Karşılıklı çapraz gitmiş. Allah fikir versin kardeşim. Al bunu da. Nahi. Hocam. Nereye kadar açacağım ki ben? Ay. Hayırlısı be. Ne oldu lan? Buradan da nasıl düşmeyi başardım? Yalnız sabit olmayan şeyleri de tutabiliyorsun. İlginçtir. Özellikle böyle uzun süre çalıştığın gemilerde neyin ne zaman nasıl yıkılacağını çözemiyorsun abi. Vallahi yani <clears throat> bazı yerler yıkılıyor, bazı yerler yıkılmıyor. Hani yıkılmasını beklemediğin yerler yıkılıyor falan. Acayip acayip şeyler olabiliyor. Çünkü daha önce vurmuşsun oralara falan.
Maşallah. He, buraları da şey ettireceğiz. Olur abi. Hallederiz. Bak almıyor, görüyor musun? Normalde bir şey yok yani orada. Ama inatla almıyor. Ne yapıyorsun? Kesiyorsun şuraları ki zaten keseceğiz. Önünde bir duvar mı varmış gibi hesap ediyor. Nedir? Lan bu oyunda da şunu yapacağım bunu yapacağım diyorum bak. Şurada şunun tepesini temizliyordum. Oradan buraya kaydım. Sonra buralara geldim. Çünkü bunlar kalıyor abi. Geminin <clears throat> bak dış cephesi falan yok. Ama dış cephesinin olduğu yer yanındaki şeyler mesela şunlar falan kalıyor abi. Geminin dış cephe tabii büyük olunca bayağı bir yer kalıyor. Sonra havada kalıyor. Böyle bakıyorsun. Ya diğer taraftan sallayabilirsin. Yani sökeceğini sök, gerisini yolla gitsin. Şunlar <clears throat> öyle aman aman para eden şeyler değil. Hele hele tavsiyem görevler abi. Alın gemiyi pat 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 görevleri yapın. Bir de hani kökten kesip alabileceğinizi de alın. Gerisini sallayın gitsin ya. Şu an şu geminin tamamı kaç bin ediyor yani. Tamamı bütün metali ki saatler alıyor abi, saatler. Ya ciddi vakit alıyor ya. Şaka gibi. Beklemiyordum bu kadar. Şu kadar alır, bu kadar alır. Boş vakitlerde falan hep girdim, yaptım, ettim. Hoş iyi oldu ya böyle. Böyle bir saatim var. Hangi oyunda ne yapayım? Stardew Valley'de 2 gün geçiyorum. 3. gün olan diyorum videosu çok ilerliyorum. Frenliyorum kendimi. Buna giriyorum yani şu an. O ikisi de adam gibi kayıt dışı kasabiliyorum bu aralar. Yerler. Vallahi. Üstlerde kalan kalsın ya. Yeter be. Harbi yeter yani. Arkadaşları hoş bunları da nasıl keseceğim onu da bilmiyorum ya. Arka tarafını açmam gerekiyor bunları kesmek için. Bakın şu aradan. Aa, kesebiliyorum. Sıkıntı yok. Hah. Buyur canım. Boink. Şu arkadaş son olarak kalıyor. Bunu da bir şekilde önünü açabilirsem. Başka da bir şey yok abi. Yalnız daha büyük motorlular vardı. Biz bunun motorunu verdik. Hatırlamıyorum daha. Kaç bölüm oldu? Bir de benim için kaç saat oldu yani. Emin değilim. Şuraya. Adamsın. Parçala. Vallahi bu gemiden ben bir tane daha işe girebilmem için ki daha büyüğü de gelecekmiş söylemiştim. Bir süre geçmesi lazım. Ona karar kıldım ya. Kesinlikle. Böyle üst üste olmuyor. Ara ara girip böyle lay lay lom. Kesinlikle mevzu. Başka da bir şey yok zaten. Gemi bu kadar. Buralar niye kapalı lan?
Duvarları yıkarsam belki üst taraf yıkılır ya. Hatta şunları da yık ya. Tahmin ediyorum son çekiç bunlara tek atacak. Değil mi? Kuvvetle muhtemel. İnatla almıyor. He, push. Tamam mı? Teşekkürler canım. Arka son duvar olması lazım. Emin değilim, garantiye alıyorum işimi şu anda. Aha yok, arada bir duvar daha var. Deme ya. Vay. Oh, açıl susam açıl. En azından ferah ferah gemi şeyi görebileceğim. Kamyonumu. Al canım. Buyurun, burası hangar gibi zaten. Şurası da arkası. Aşağıya şimdi bam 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 indireceğim. Artık ne gelirse. Vallahi. Ne gelirse. Bazı yerlerde, ha onu söyledim ben size, hatırlamıyorum. Bazı yerlerde şeyin içinde kalıyor. Alamıyorsun. Hiçbir şekilde ulaşamıyorsun. Hani bayağı bir uğraştım. Bomba. Bombayı nereye yerleştirirsen yerleştir. O kapılara gösteriyor da sadece kapılar için değil onlar. Neye yerleştirirsen yerleştir o bloğu temizliyor yani kısacası. Ya temizliyor derken parçalarını indiriyor. Sen de oradan lootluyorsun. Esprisi o zaten. Taraftaki malzemeleri de toparlayayım. Bunun ya bunlar en son ya artık ne kalırsa. Hayırlısı. Götürebilirsek şu tarafta çünkü bak tepelere kadar çıkmayacağım abi. Tek tek kesmek istemiyorum. Aşağıdan ne varsa indireceğim, bakalım ne çıkıyor ortaya. Galiba aşağı katın duvarları dahil ama şunların altındakiler kalacak tabii. Kalmayanları da olur tabii de. Ha? Yukarılardan kalacağını tahmin etmiştim zaten de. Bir posta daha şeyler aşağılardır. Ama işte şunların bir posta daha. Bunları bir toparlayayım da. Ha bak şuradan da kalıyor, görüyor musunuz? Yere değiyor ya burası. Ortadakiler mesela yarıldı direkt. Temizle şunları. Ha gayret kardeşim. Bak 2 saat el uzatıyor abi. Ya siz bunları yapardınız 10 numara ya. Ne oldu bunu anlamadım. Normalde bunların oyunda bayağı seri seri işler yapardın yani. Playway bilmiyorum, yeni bir takım mı kurdu oraya? Yeni elemanları deniyor herhalde. Yani bunlar seri çalışırlardı. Cayır cayır iş yapardık biz bunların şeylerinde. Böyle seri seri bak bak bak. Şu an mesela ben hani seri çalışayım istiyorum, anladın mı? Animasyonlar falan. Tıkır tıkır normalde toparlardı yani hiç. Ya zaten hani yapacağın çok bir şey de yok. <laughs> Tabii oyun yapımcıları daha iyi anlar ama hani zaten elde olan şeyler olması lazım. Bu tarz bir ton oyunlar olduğu için heriflerin kılıfı değiştirip değiştirip satıyorlar genel olarak zaten. Ulan atıp tuttum, atıp tuttum. Yine çıktım tepeden aşağı doğru. Yukarıda kalacak uyuz olacağım diye. Biliyorum çünkü ben kendimi. Kıl olacağım. Yukarıda kalacak bu dallamalar. Olmayacak. Sinir bozacak. Kesemeyeceğim. Bak bayağı havada kalıyor bunlar ha. Niye yapamamışlar anlamadım. Şuraya bak abi. Bunlar bile kalıyor. Çok sinir bozucu ya. İnşallah adam ederler bunları. Yani şunun havada durması için hiçbir sebep yok. Bayağı havada kalıyor. Hallelujah. Uçuyor ya. İpini yediğim. Uç yavrum uç. Bak. Hatta yıkılma bile yıkılmıyor oğlum. Şunu çözemedim abi. Bu nedir ya? Şey de atamıyorsun onlara. Allah Allah. Allah Allah. Nedir ki abi? Buradan hala yukarı çıkış var. Ne bunlar ya? Ne kalabiliyor ki orada? Batabilsem? 4 tane Zavazingo tepede kaldı. Ne oldu hakkında en ufak fikrim yok. Çalış, çalış, çalış. Para, para yok. Tabii yıkım bekliyordum yani ama biraz hafif oldu. Bayağı hafif oldu. Farkındayım hala yıkılıyor ama hafif oldu yani. Çok çok hafifti bu be. Ama sağ tarafı neredeyse tamamen temizledim. Alt kısmından geçeceğim de şuraya dedim bir tıraşlayayım. Bakalım buradan nereler kalacak. Onu da bir yerden merak ediyorum yani. Bu burun kısmı ayrı ya bunun. Ya al abi at şöyle kurtulalım şundan. Ha gayret kardeşim. Ha gayret. Seri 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 çalış. Yavaşsın ya. Vallahi yavaş. Yavaş. Şuraları. Ulan buranın altında da ne var emin değilim ha. Buralara çıkmak da gitgide zorlaşacak o iş. Şurayı bir indireyim de. Oradan anlarım. Ne var? Aha. Buyur. Yine 1,5 saati geçtim. Yan seriler abi bir saati geçmemeli. Bana göre. Bana göre en azından. Ondan ona göre oyunlar oynamak lazım buraya. Zaten akşam 6'da olduğu için ki ilgi görmüyorlar. Ya al abi at şunu. Allah. Yavaşsın kanki. Çok yavaşsın. Vallahi yavaşsın. Bu kadar mı?
Yok aşağılar. Oğlum şeyler durdu kaldı lan. Ya baba at da. Şunları alacağım. Köpek gibi spamlıyorum. Yavaş yapsam falan diyeceksin de. Ne yavaş yapacağım. Hızlı hızlı alsın da. Hop. Ay. Buradan aşağı inemiyorsun zaten. Ah be aslanlarım benim. İnşallah yaparsınız. Ama şu haliyle bunda geriliyorsun yani. Bilmem kaç saat çalışıyorsun. Hızlanmak istiyorsun. Abi yavaş yani. Bazen lay lay lay, bazen seri. 50 defa elini savuruyor mesela. Böyle bir şey olmaması lazım. Bak gayret kardeşim. Hop. Hop. Ulan bu kalmış. Alır. Bunlar da tamam sonuç. Aynen kenardakiler kalıyor abi her türlü. Bak, buralar yine gidiyor da kenardakiler her türlü kalıyor. Vallahi Allah biliyor. Şöyle sallayasım var ona. Ya olmadı bugün hepsini kaldırmayız. Ben bunu ama sonra tahmin ediyorum yine bitiririm yani. İşin sonunda bir upgrade'imiz olur mu? Sonra bir patch gelir. Elimizdekilerle büyük gemiye girebiliriz. O da mümkün. Silmem. Kesme işlemlerini upgrade şeylerle yapsam bile şu ankinden çok daha hızlı. Ulan şunlar kaldı mı? Ay. Aradan kaçmış. Şu ankinden çok daha hızlı olmuyor. Çünkü atıyorum 20 ise 24 oluyor. Ne oluyor? İşte 20 falan hızlanıyor. O da öyle çok bir şey farklı. Bir de 3600 para bu boru değil. Ama şu ankinden öteye upgrade edebileceğim hiç ananı ki. Şu ya hocam hadi. Kesmemişim de zaten onu. Hop. Hocam. Kasa uçtu. Gördünüz mü? Bilmiyorum. Ya o kadar FPS yok tabi de. Öyle şeyler uçuruyor sağa sola. Sağda solda şeyleri görüyorsun sonra böyle garipten. Ha bunları da kestim hepsini doğru. Aşağıdan kestim bunları da. Dur dur. En son bunları kesiyordum. Şurada mı kalmıştım? Aynen. Bunları kese kese gidiyordum. Neyse bu tarafı da keseyim de en azından bir tarafı tamamen tıraşlamış olayım. Ön taraf. Ha, bir dakika. Ön tarafı verebiliriz en azından. Değil mi? Tabii tabii tabii. Ön tarafı vereyim, ön tarafı. Olur. Bir yerden de ön tarafı vermesem mi diye şöyle düşünüyorum. Temizledim bayağı kısmını da.
Ne element kim kaç? Ha, yok şu an yollayabiliyorum. O ne lan? Bazılarını alamıyorsun ya. İnat etmeyeceğim, boşver. Şuraya bak, doldu burası. Tırmanmanı sağlar da aslında tırmanacak çok da bir şey kalmadı ki ya. Şunlar da gitti mi? Ha. Şu kadar şey kaldı zaten. Bunu da aşağıdan halledebilirim. Tamam, sıkıntı değil ya. Bunlar direkt olarak duruyor da. Bakmayın öyle bir şey tuttuğu yok yani. Yalandan duruyor. Al kardeşim bunu al. Al bunu buradan. Al bunu. Al bunu. En azından geminin bir parçasını daha götürmüş olalım. Yok bayağı tıraşladım. Bitti zaten. Bir şey kalmadı da. Yine en kötü bir yarım saat 45 dakikalık iş. Zaten 2 saate yaklaştım. Bir oturuyorum. Günün çoğunu buna gidince öbür videoya yeterli vakti veremiyorum. Gel al abi, gel al. En büyük parçasını alıyorsun şu anda. Ne veriyor? Baksan U ile gösteriyor ya. Sıkıntı olmuyor. Şuraya bak, kocaman gemiciğin ucu. Ha, bunu kesmişim zaten. Bunu da kesmişim. Buyurun. Ne vereceğim? Yani iyi dahlahi. Ve bak her yer kasa kutu. Oğlum orası o kadar lan zaten. 1600. Böyle 300-500 falan veriyor değil mi? Parçalar. Mantıklı. Onun o kadar vermesi. Oh be, açıldı biraz. Ferah. Oy, sağa sola da parçalar dağıldı değil mi? Tabii doğal olarak. Yine az dağılmış vallahi. Daha fazla bile dağılabilirdi. Genel olarak geminin içinde kalıyor. Sıkıntı yok. Koca gemiden bir şey kalmadı abi. Tamam, bunu ben temizlerim. Çıkanla upgrade bir şey olacağını sanmıyorum. 3600 dediğim gibi öyle bir para yok. Yani şu 55.000 1000 küsür falan veriyor. En fazla belki toplamayı upgrade eder ama orada kalır. Upgrade yapabilmek için tekrar büyük bir gemi falan almak lazım. Vallahi şimdilik gerek yok bence. Büyük patch gelir, büyük bir şeyler gelir. Araya hemen bir iki bölüm daha sokabilirim. Olabilir. Ama ben bunu temizler, kenara kaldırırım bu oyunu. Şimdilik bu kadar diyelim. Evet, bu bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.